Böyle bir olay olmayacak. Bu adam evinden kalkmayacak. Bu adam
Valla bu yapılmış bir saldırı çok da hoş olmayan bir saldırı. Böyle kaliteli ve nezih bir durağa ve çalışanlarına yapılmış ayrıca küstahça bir davranış. Kınıyoruz. Ama bizim durağımızla ve kişiselleşmiş bir problem değil. Bazı haber kanallarında yansıtıldığı gibi iki grubun, yani bir kamyoncuyla taksicinin kültürsüzce kavgası değil. Bu işin aslına bakarsanız çağımızın büyük bir sorunu. Çok rahat uyuşturucuya ulaşılması, çok rahat alkole ulaşılması, neticesinde de insanların kendini kaybetmesi ve daha sonrasında da bu talihsiz olayın yaşanması. Yoksa biz durak olarak hem hizmet ettiğimiz kesim, hem hizmet ettiğimiz güruh, hem şehrimizin ileri gelenleri, maddi manevi ve kariyer olarak kendisini kabul ettirmiş insanların bulunduğu bir nezih bir semt. Biz de bu durağın çalışanları olarak, sakinleri olarak bu insanlara yakışır şekilde hareket etmeye, arabalarımızı temizlemeye, onlara kibar davranmaya ve giyimimize, kuşamımıza özen göstermeye çalışıyoruz. Kınıyoruz. Bir daha hiçbir meslektaşımızın, hatta hiçbir insanın başına gelmemesini diliyoruz. Ben olaya sonradan dahil oldum. Olay bittikten sonra dahil oldum. Sadece video kayıtlarından ve anlatılanlardan aktarabilirim. Çekilmemesi gereken, yani belediye tarafından taksilere, bize tahsis edilmiş bölüme bir vatandaşımız gelip arabasını çekiyor. Arkadaşlarımız uyarınca da sinirleniyor. Az önce de dediğim gibi muhtemelen kendisini kaybetmiş, alkolün de verdiği cesaretle arkadaşlarımıza saldırıyor ve bu talihsiz olayı gerçekleştiriyor. Bir an önce kendisine de eğer varsa böyle bir illet kurtulmasını, uzak durmasını tavsiye ederim.
Yani silah yani neyle saldırı oldu?
Anlatılan kadar, ben dediğim gibi yaşamadım, anlatılan kadar önce bir ateşli silahla saldırmaya çalışmış. Yanındaki arkadaşı tutunca yine arabada bulunan satırla arkadaşlarımızın üzerine yürümüş. Ve işte gördüğünüz bu camlara ve yine burada bulunan park halinde duran bir ticari taksinin ön camını patlatmak suretiyle ciddi hem maddi hem de manevi ağır bir yara vermiş vaziyette.